Merhaba arkadaşlar. Hiç aklıma böyle bir video çekeceğim gelmemişti. Ama sizlerle bu anı da paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar, korona testim pozitif çıktı. Bununla ilgili yaşadığım süreçteki bu anlarımı, günlerimi kısa kısa kayda alıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü benim de başıma gelince ben de olarak merak ettim. Yani YouTube'da bununla ilgili başka tecrübelerini paylaşan birileri var mı diye. Çok da fazla video göremedim. O yüzden bu video yapmak istedim. Birinci aşım geçtiğimiz Temmuz'da ve ikinci aşım da Ağustos ayında olmak üzere arkadaşlar 2 doz Biontech aşısı yaptırmıştım. Buna bağlı bugüne kadar korunmuştuk ama bir şekilde bulaştı bize bu hastalıkta. Bugün günlerden çarşamba. Benim bugün koronadaki 3. günüm. Testimin pozitif olduğunu da dün öğrendim. Yani pazartesi günü ilk belirtiler başladı bende. Çok büyük bir baş ağrısı yaptı arkadaşlar. Pazartesi günü başım çok ağrıyordu. Akşam eve geldim. 6.30 gibi yattım, sabah 7'ye kadar yaklaşık 12 saat, 13 saat uyudum arkadaşlar. Sabah uyandığımda başım ağrısı biraz geçmişti ama hala vardı. Sonra bir baktım kendi kendime, gribal belirtiler, nezle, grip gibi bir şey olmuşum sabah kalktığımda artık zaten. İçimdeki özellikle burun içerisindeki yanmalardan hissettim. Sonra riske etmedim. Belirtiler benzeyince hemen hastaneye gittim. Gittim ve testimi yaptırdım. Sabah 9 gibi testimi yaptırdım. Akşam 5 gibi sonuç çıktı. Sonuç pozitif. Yani özetle ilk belirtilerin başladığı gün pazartesi birinci gün olarak sayıyorum. Dün testimin pozitif olarak çıktığı gün ikinci gün ve bugün üçüncü gün. Öncelikle neler içiyorum, neler yiyorum, nasıl takviyelerde bulunuyorum bunları söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar U Plus diye bir tane bir vitamin var. İçerisinde çinko ve C vitamini bol olan bir vitamin. Bu vitaminden her gün bir tane içmeye karar verdim. Coraspirin bir tane her gün bir tane içmeye karar verdim. Devletin bana vermiş olduğu ilaçları aşılı olduğum için çok ağır geçireceğimi düşünmediğim için almak istemiyorum arkadaşlar. Üçüncü gündeyiz. Gribal gösterge belirtiler devam ediyor. Bir yandan vücudumda ateşim 37.4, onu ölçüyorum arada bir. Yani şu anki durumum bu. Vücudumda ateş olduğu için bir şekilde olduğum yer terlediğimi fark ediyorum. Demek ki vücut terle beraber ateşi atmaya çalışıyor ve ben bir terliyorum, bir normale dönüyorum. O yüzden bu da sakıncalı bir durum. Bakalım bizi nasıl bir günler bizi bekliyor. Bol bol limon yiyorum arkadaşlar. Bol su içiyorum. Limonlu su yapıyorum. Ama düne göre gribal olayım bugün sanki bir tık daha iyi. Özellikle bugün vitamin içmeye başladım. Bu vitaminle beraber bakalım göstergeleri nasıl olacak.
Önümüzdeki 10 gün boyunca bu kaydı devam edeceğim. Bu videoda artık bütün korona sürecimi görmüş olacaksınız arkadaşlar. Umarım hiçbirinize bulaşmaz ama sonuçta bir gerçek. Aşılı olarak bulaşmakta en iyisi. Çünkü aşı olarak bulaştığında göğüse kadar inmeyip ve öksürük yapmadığını belgelenmiş. O yüzden en az 2 doz Biontech ya da 3 doz Sinovac aşısı olması minimumda kişilerde çok iyi. Ben 3. doz bile yaptırmayı aslında düşünüyordum. Ama ondan önce ulaşmış oldu hastalık. Evet, bakalım bundan sonraki süreçte neler bizi bekleyecek.